Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle bölgeden tahliye edilerek Dışişleri Bakanlığı Organizasyonu ve Valilik koordinesinde Elazığ'a getirilen Ahıska Türkleri, misafir edildikleri Aşağıdemirtaş Geçici Konaklama Merkezi'nde şehitler için mevlit okutmak ve helva dağıtmak istedi.
Ahmedi Mahmudu.
Ahıska Türklerinin bu talepleri Valilik İzni ve İl Göç İdaresi Müdürlüğü koordinesiyle gerçekleştirildi. Aşağıdemirtaş Geçici Konaklama Merkezi'nde düzenlenen programda şehitlerimiz için mevlit ve Kur'an-ı Kerim okundu, kavrulan helva dağıtıldı.
Allah şehitlerimizi gani gani rahmet etsin.
Allah kabul etsin, şehitlerimizi gani gani rahmet etsin.
Dünya Ahıska Türkleri Ukrayna temsilcisi Murat Resuloğlu, Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütünün saldırısı sonucu şehit olan askerlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır diledi.
Bu üçüncü kazanmıştı.
Şehitlerin anısına e, bir helva yapıp e, Kur'an okuyup dua yapalım. Biz bunu işte halkımıza duyurduk. Allah razı olsun. E, gönlünden kim ne koparsa getirdiler. E, Kur'anlar okudu sağ olsun bizim hocamız e, Kur'an okuyup mevlüt okuyup dualar yapıldı. E, ve yaklaşık yirmi beş bin T L'de e, fazladan para kaldı. Bunu da biz e, Şehitler ve Gaziler e, Vakfı'na bağışlamak istiyoruz.
İl Göç İdaresi Müdür Vekili Semih Eroğlu ise konaklama merkezinde yaklaşık iki bin dört yüz Ahıska Türk'ünü misafir ettiklerini belirtti.
Birlik beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde Ahıska Türk'ü soydaşlarımız da bizimle birlikte e, şehitlerimizi anmak istediler. Burada bir mevlüt programı ve helva dağıtmak istediler. E, bu kapsamda valiliğimizin izniyle e, bizim de organizasyona yaptığımız katkılarla birlikte bir mevlüt programı düzenledik. Ve şehitlerimiz için Hatmi Şerif okuduk. E, evet. Buradan şehitlerimize rahmet, ailelerine sabırlar diliyoruz.